Paris Moda Haftası ilham verici kış koleksiyonlarıyla moda severleri büyülemeye devam ediyor. Açılışını İspanyol koreograf ve dansçı Blanca Li'nin yaptığı Jean Paul Gaultier defilesi izleyenleri adeta bir uzay yolculuğuna çıkarır nitelikteydi. Bu kez yeni nesil punk tarzıyla karşımıza çıkan ünlü modacı günümüzün fantastik öykülerinden esinlendiğini dile getirdi.
It was like a people going to a travel to Venus, you know.
Bu insanları Venüs gezegeninde yolculuğa çıkarmak gibi.
There is a movie Gravity that inspired me, and so the fact that there is some people that pretend that they will go on another planet, you know, like to visit another planet.
Gravity filminden etkilendim. Diğer yandan başka gezegenlere seyahat etmek isteyen insanlar var. Bu bir gerçek.
So it was that that makes that.
İlham kaynağım bu oldu.
It was uh, truly fantastic.
Gerçekten fantastik. Amsterdam menşeli ünlü moda markası Viktor and Rolf'un iki bin on dört iki bin on beş sonbahar kış koleksiyonu uzun diz altı elbiseleri ve sade desenleriyle dikkat çekti. Kadife ve kaşmirin yoğun olarak kullanıldığı tasarımlarda gri ve mavi tonlarında elbise ve pantolonlar ön plandaydı. Paris Moda Haftası genç tasarımcılar için de önemli bir fırsat niteliğinde. Sezonun umut vadeden modacıları arasında gösterilen Fransız tasarımcı Christophe Guillermet bu isimlerden biri.
Ah, cette fois-ci, je me suis inspiré un petit peu de l'art optique, de op art.
Bu kez optik sanattan esinlendim. Bu nedenle grafik çizgiler denemeyi istedim.
Et donc, j'avais envie un peu de ce côté plus graphique, de...
Tabii ki neticede tasarımlar bana ait.
Ça reste quand même un peu de mon travail, c'est-à-dire c'est quand même chargé, assez fort, assez beaucoup de couleurs.
Dolayısıyla yoğun ve sert bir yanı var. Çok renkli.
Mais c'est vrai que là, j'ai eu envie de travailler vraiment plus sur des, des volumes, des graphismes.
Ancak işin doğrusu bu kez daha çok hacim ve grafik ağırlıklı çalışmayı tercih ettim.
Et voilà, donc par exemple, ça, c'est l'esprit un petit peu plus géométrique au niveau.
İşte örneğin bunun geometrik yönü ağır basıyor.
Donc ça reste un peu touche soixante-dix, euh, mais avec ce côté comme ça un petit peu...
Biraz yetmişli yıllara gönderme yapıyor. Barbarella'yı andırıyor. Dolayısıyla hemen yetmişleri düşünmemize neden oluyor.
Euh, Barbarella, euh, on l'imagine tout à fait avec son côté comme ça un peu fin soixante-dix.
Moda severler Christophe Guillermet'i Cannes ve Marrakeş gibi ünlü festivallerden de tanıyor. Ünlü oyuncuları kırmızı halıda yürümeleri için hazırlayan tasarımcının izini sürdüğü isimler arasında ünlü modacı Castelbacak da yer alıyor.
Paris Moda Haftası'nda ön plana çıkan koleksiyonlardan biri de İngiliz modasının özgün isimlerinden Vivienne Westwood'a aitti. Westwood'un İngiliz klasik modasıyla Peru'nun geleneksel giyimini harmanlayarak oluşturduğu tasarımlar izleyenleri mistik bir yolculuğa çıkarır nitelikteydi.
It was all mixed in with their jewellery and the feeling of the forest.
Bir yandan mücevherler kullandım, diğer yandan yağmur ormanları hissi hakim. Bu insanlar ormanı korumak için yıllarca mücadele ettiler.
These people have been fighting for a long time to keep the forest.
Bu nedenle koleksiyonda yeşil tonlarıyla biraz militan havası veriyor.
So it's quite military, the collection as well, all this dark green.
Westwood'un doğanın renkleriyle bezenmiş defilesi beyaz bir gelinlik sürpriziyle sona erdi.